dokuzuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Netbil Yayıncılık Sayfa yüz elli sekiz cevapları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Netbil Yayıncılık Biyoloji Ders Kitabı Sayfa yüz elli sekiz Cevabı A. Kutucukta verilen terimleri uygun boşluklara yerleştiriniz. Cevap: Birinci omurgasız hayvanlardan bazıları hem dişi hem erkek organı birlikte bulundurur. Böyle canlılara hermafrodit denir. İkinci eklem bacaklıların bazılarında kitin yapılı dış iskelet bulunur. Üçüncü en basit hayvan grubu süngerlerdir. Dördüncü eklem bacaklılarda çizgili kas dokusu bulunur. Bu sayede hızlı hareket ederler. Beşinci karada yaşayan eklem bacaklılar trake solunumu, suda yaşayan eklem bacaklılar ise solungaç solunumu yapar. Altıncı sölenterler grubunda tomurcuklanma ile üreme görülür. Yedinci solucanların ve deniz yıldızının rejenerasyon yeteneği çok yüksektir. Sekizinci yassı solucanlar parazit canlılar olduklarından hastalıklara sebep olabilir. Dokuzuncu süngerlerin vücutlarında por adı verilen, su alışverişinin yapıldığı açıklıklar bulunur. Onuncu sölenterler grubu sinir sisteminin ilk defa görüldüğü hayvan grubudur. On birinci eklem bacaklıların bazılarında başkalaşım yani metamorfoz görülür. B. Doğru cevapları takip ederek uygun çıkışı bulunuz. Cevap, ikinci çıkış. dokuzuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı cevapları. Netbil Yayınları sayfa yüz elli sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.